Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle G M Yağız'ın yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size nasıl karne ile Robux kazanırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, sizden çok kısa bir isteğim var arkadaşlar. Bu arada birazcık hasta gibiyim. Bir maçtan çıktım. Ee, ve güzel bir haberim var arkadaşlar. Şöyle şunları bir kapatayım. Duyuruya bakarsanız Muğla birincisi oldum arkadaşlar. Yani bu benim için birazcık kolay gibi oldu ama İnşallah bölgede e, birincilikler yapmaya bakacağım. Her neyse arkadaşlar. İşte o yorgunluk üzerine size videolar çekiyorum arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza geliyorsunuz. G M Yağız'a abone oluyorsunuz. Bakın sekiz bin aboneye çok az kaldı. Olduğumuzda bir milyon Robux veren uygulama linki gelecek arkadaşlar. Ben daha erken verecektim ama e, şöyle diyeyim, video e, on beş tatilde Kayseri'de geçireceğim için arkadaşlar bilgisayar oraya götüremeyeceğim. Onun için orada hemen telefondan fışt videoyu çekip hemen YouTube'a atacağım arkadaşlar. Öyle diyeyim. Bu videodan sonra hızlı bir şekilde sekiz binde oluruz inanıyorum arkadaşlar. Her neyse. Şimdi canlarım ciğerlerim, kanalımıza abone oluyorsunuz. Videoları, e, pardon, bildirimleri tüm yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu videoyu paylaşabildiğiniz kadar arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Kanalıma abone ettiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın fake fark etmez, istediğiniz gibi Discord hesabı açıyorsunuz. Ama adınızın başınızda Emir gibi ya şekilli tagımız ya da e, Poyraz gibi G M yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın, karne ile Robux kazan. Bakın bu yaz, yazdan kalanlar da burada arkadaşlar. Robux veriyorum bu arada. Mesela işte burada attıydım. E, S S alıp arada atıyorum. Arada atmıyorum arkadaşlar Robux atma dahil. Mesela şu aralarda attıydım. Şimdi onu bulmakla uğraşamayacağım. Siz girip bu kanalı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi diyoruz. Arkadaşlar bu kanal, e, buraya okumam gerek yok. Karnenizi atarken T C numaranızı karalayıp atın lütfen ve yanınıza Roblox ismini yazmayı unutmayın. Kimliğinizi karalıyorsunuz. İstiyorsanız bakın şu arkadaş gibi karalıyorsunuz. Ondan sonra e, belge numarasını falan kay-, karalamaya gerek yok. Mesela yukarıda kimliği yazılı Kayra Efe soyadınızı karalayabilirsiniz arkadaşlar istemiyorsanız. Böyle bu şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Biz de size bu şekilde Robux'lar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi birazcık zam getirdik. Takdir alana yüz on Robux, teşekkür alana seksen Robux, altmış beş üstü ortalaması olanlar ise altmış beş Robux vereceğiz arkadaşlar. Ee, bu şekilde planladık. Daha çok planlayacaktık ama neden daha çok Robux getirmedik öyle diyeyim. Arkadaşlar bakın, e, bundan sonra bir etkinlik daha yapacağım. Orada bir sürü Robux dağıtacağım için. Onun için burada az yaptım. Onun için grubumda şu an yüz altmış üç bin Robux olduğunu burada belirttim. Ama şu an grubuma bakarsak yüz altmış dört bin Robux'um var arkadaşlar. Bu arada G M'nin Melekleri grubuna girmeyi unutmayın. Size Robux'ları buradan atacağız arkadaşlar. Mesela on beş tatil bitene kadar girin. E, on beş tatilin bittikten sonra beş gün daha bura açık olacak. Sonra tekrar kapatacağım. Yazın bir daha açacağım arkadaşlar. O yüzden gelip buraya karnenizi atın, kimliğinizi, ıvırınızı zıvırınızı karalayın arkadaşlar.
Ve canlarım ciğerlerim, şunu söyleyeceğim. Türkiye'de bu etkinliği ilk ben yapıyorum arkadaşlar. Yani tutup da başka YouTuber'lar falan yapmadı bunu. Sadece ben yapıyorum. Size Robux'lar dağıtacağım. Elimden geldiği kadar atacağım arkadaşlar. Ama kanıt atmayacağım. Neden kanıt atmayacağım? Abi sen dolandırıcı mısın diyenlere inat bunu söylüyorum arkadaşlar. Ee, Robux attığımı gösteriş yapmak istemiyorum. Ama bakın yine de sizi ikna etmek için arada mesela şöyle bir, iki, üç, e, tam şöyle beş kişi attı. beş kişi bana bu şekilde karnı attı ya arkadaşlar. beş kişinin Robux atma dair iki veya üçünü atacağım. İkisini atmayacağım. O da artık gizli kalsın diye arkadaşlar. Çok böyle gösteriş yapmayacağım. Yani gösteriş yapmak istemiyorum. Yok ben şuna Robux attım, yok bunu attım falan deyip gidip boş ağız yapmak istemiyorum. Yani bu gerçekten kötü bir şey. Gizli gizli atacağım ama atıyorum gerçekten. Bazen kanıtları bu kanala da atıyorum arkadaşlar. Bakın şu kadar şu kadar kişiye Robux attım, hayırlı olsun falan diye atıyorum arkadaşlar. O yüzden hemen Discord sunucumuza gelin. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. G M'nin Melekler grubuna girin. Robux'ları zaten gruptan atacağım. G M Yağız'a kanalına da abone olun ve olmak istiyorsanız benim e, vlog kanalıma, Yağız Luna kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da Yağız yagiz nokta k r k Instagram adresimi takip edip buradan da gönderilerimi beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ve şu çekilişi Ee, Şubat'ta başlatacağım. Son artık bir yıl olacak nerede? Aynen bir yıl olmuş tam. Şubat'ta da başlatacağım. Artık şundan da Robux'lar atacağım. Bu arada bana D M'den mesaj gönderebilirsiniz. Size de geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Oradan da Robux atacağım. Her neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu paylaşıp arkadaşlarınızı abone ettirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.